Geçen yılki Avrupa Ulusal Kongremizden sonra yine büyük bir kongrenin arefesindeyiz. Kazandığımız deneyim ve tecrübeden sonra Türkiye'nin acil tıbbına hizmet vermek, acil tıp hastalarına bakım kalitesini arttırmak için yine kongrede çok büyük bir bilimsel programın yanında çok güzel bir sosyal aktivasyonla çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Acil tıp uzmanlığının geçmiş 20 yıllık serüveninde birçok merhaleleri kat edip güzel yerlere geldik. İyi kongreler yapıyoruz. Umarım memleketimizin geleceği, acil tıbbın istikbali, birliğimiz, dirliğimiz, cesaretimiz, gayretimiz ve çalışkanlığımızla çok daha iyi yerlere gelecektir diyorum.
Yeni bilgiler edineceğiz, bir araya geleceğiz, hoşça vakit geçireceğiz, eğleneceğiz. Daha önceki kongrelerimiz gibi olacak.
Bu yıl da kongremiz bilimsel olarak üst düzeyde, sosyal olarak zengin ve oldukça eğlenceli geçecek.
Bu sefer kongremizde ayrı bazı bölümlerle de işbirliği yapacağız. Bunların başında endüstri geliyor. TÜDER Başkanı Mustafa Daşçı da bizim organizasyon komitemizde yer aldı. Bu şekilde özel sektörün ve medikal firmalarında kongrelerde aktif görev yapmasını sağlayacağız.
9. Kongre ATUDER'in bugüne kadar her geçen gün yukarı çıkan başarı grafiğini daha da yukarılara taşıyacak bir kongre olacak.
Her geçen yıl çığ gibi büyüyen acil tıp camiası olarak kongremize katılımınız bizleri mutlu etmiştir.
Öyle ki artık bu kongrelerde biz hayallerimizi sınır olarak görüyoruz. Sizin hayalleriniz bizim hayallerimiz. Çünkü bizleri bu noktaya getirenler de sizlersiniz. Hep sizler için daha yeni, daha iyi neler bulabiliriz diye düşündük. Sizler için uğraştık.
Bilimsel ve sosyal açıdan hazırladığımız oldukça doyurucu programla sizlere başarılı bir kongre geçirtmeyi hedeflemekteyiz.
Bu kongremizde ayrıca acil tıp sorunlarını çözmek için özel paneller düzenledik. Bunlar içinde Sağlık Bakanlığı'nın önemli yetkililerini acil servis sorunlarını çözmek için interaktif bir panelde buluşturacağız.
Hem bilimsel hem de sosyal yönleriyle iyi geçeceğini temenni ettiğim 9. Acil Tıp Kongremize hoş geldiniz diyorum.
Acil tıp açısından çok önemli olan SGK ödemelerini ve SGK'nın acil tıbba bakış açısını tartışacağımız önemli bir panelimiz olacak. Azerbaycan'dan temsilciler olacak ve Azerbaycan'da acil tıbbı kurmaya çalışıyoruz. Onunla ilgili çalışmalara devam edeceğiz. Birinci Bakü Sempozyumundan sonra ikincisini Antalya'da gerçekleştireceğiz kongremizle birlikte.
Acil Tıp Okulu olarak da kongremizdeyiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Sizlerle daha iyiye gideceğimizi yine düşünüyoruz. Hep birlikte. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz.
Burada olan herkese teşekkür ediyoruz.
Sizinle bir araya gelmek bize onur verecektir.
Hepiniz hoş geldiniz.